Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de muhallebili kadayıf yapacağız. Öncelikle 1 yemek kaşığı katı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 200 gram da kadayıf, kavrulmuş kadayıfımızı koyduk, karıştırdık. Bir kasede ceviz kattık. Şimdi muhallebisini yapıyoruz. 1 kilo süt, 1 paket vanilya, 1 bardak toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı da unumuz var. Bunu pişireceğiz. Şöyle tel yardımıyla çırpalım, topaklanma olmasın. Şimdi cam kasemize alıyoruz. Bir paket krem şantiyi boşaltıp yine tel çırpıcımızla karıştıracağız. Şimdi borcamımızı aldım. Borcamımızı altına biraz döşedik kadayıfımızdan. Üzerine de muhallebimizi gezdirelim. Tamamını boşalttıktan sonra üzerini düzeltiyoruz. Tekrar geri kalan kadayıflarımızı üzerlerine serpiştiriyoruz. Süslemek için de çileğimiz var. Çileklerimizden ikiye bölüp süslüyoruz. Şimdi servise hazırlamak için dilimliyoruz tatlımızı. Tatlımız hazır. Bir tane dilimini çıkarıp hatta göstereyim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.